Herkese merhabalar. Ben psikolog Tayyar Türk. Bugün yirmi bir adımda kumar bağımlılığından kurtulma serimizin yedinci adımıyla dürtüyle mücadele kısmıyla beraberiz. altıncı adımda şundan bahsettik. Dürtülerin bize gelmemesi için özellikle mücadelenin başlangıç dönemlerinde bu dürtülere maruz kalmamak için neler yapabiliriz? Sosyal medyada veya gerçek hayatımızda bunları konuştuk. Şimdi bu dürtüler bize gelirse eğer bununla nasıl mücadele edebiliriz? Bir sonraki adımda da dürtülerden kaynaklı veya bir kayma yaşarsak bu kayma durumunda ne yapabiliriz ile ilgili konuşacağız. Şimdi dürtüden nasıl kaçabiliriz kısmını konuştuk. Bu dürtüyle nasıl mücadele edebiliriz derken önce mücadele etmemiz gereken yapıyı tanımak adına dürtü nedir üzerine bir önceki videoda olduğu gibi konuşalım. Dürtü sizi bu oyunun içine doğru itme potansiyeli olan, size bir motivasyon sağlayabilecek olan, sizin aklınıza bunu getirebilecek veya oynamayı aklınıza sokabilecek, burada bu oynama davranışı üzerinde sizi motive edebilecek olan şeylerin tümüne diyebiliyoruz aslında. Bir mesaj olabilir, bir içinde bulunma hali, bir arkadaş ortamı, birçok şey sizin tekrar kumar oynamanıza, tekrar işte riskli parasal işlemler yapmanıza sebep olabiliyor. Şimdi bu dürtüler örneklendirdik işte reklam, Bitcoin ve benzeri şeyler, slot videoları, bahis üzerine e, önceki videoda konuştuğumuz skorlar ve benzeri ve benzeri sağlayabiliyor aslında. Şimdi e, biz önlemleri aldığımızda aslında bu dürtülerle çok problemimiz yok gibi gözüküyor. Çünkü paramız olmadığı için e, kumar oynayamıyoruz. Ama yine de bu dürtüleri biliyor olmamız, bunlarla mücadele ediyor olmamız önemli. Çünkü birçok yöntem var hala kumar oynamak durumunda kalırsanız. Buraları sizi itmeyecek bir şekilde bunu halletmemiz gerekiyor. Dürtüyü biraz daha tanıyalım. Dürtü böyle kişiye geldiği zaman çok uzun saatler kalan bir şey değil aslında. Belki beş dakika, belki on dakika, maksimum yirmi otuz dakika sizi etkisi altında bırakan bir süreç. Bu yoğun oynama isteği olarak adlandırdığımız sürecin kısa süreli olduğunu biliyor olmamız bu noktada çözümler getirebiliyor olmamızı sağlıyor. Bu kısa süreli çözümleri de o yirmi otuz dakikayı işlevsel bir şekilde kullanabilirsek, içine düşmeyecek şekilde, tekrar oynamayacak şekilde kullanabilirsek, kumar oynamaya tekrar düşme noktasında kendi önümüzü ketlemiş oluruz. Ee, öncelikli olarak ne yapmamız gerekiyor? Bir kere dürtünün size fiziksel olarak etkisini bir tanıyabiliyor olmanız lazım. Yani dürtü geldiğinde muhtemelen yaşayacaklarınızı söylüyorum. Vücudunuzda bir ısı artışı olacak. Kalbiniz olması gerekenden biraz daha fazla hızlı artacak. Belki bir baş ağrısı saplanacak. Yoğun bir şekilde yoksunluk hissettiğinizi e, düşüneceksiniz. Öyle hissedeceksiniz belki de.
E, bu vücudunuzda ortaya geçen işte eliniz ayağınızın birbirine karışması, belki heyecanlanmanız, belki midenizin bulanması gibi şeyler aslında kişiden kişiye değişebilen fiziksel durumlar. Dürtü geldiğinde ya şu an ben ne oluyorum demek yerine aslında bu ben kumar oynama isteği, ihtiyacı duyduğum için vücudumda değişen fizyolojik süreçler diyebilirseniz, bunları tanıyabilirseniz aslında tanıdığınız bir duruma karşı mücadele etmiş oluyorsunuz. Ardından e, yapabileceğimiz şeyleri şimdi ben size sıralayacağım. Yani öncelikli olarak ne yapmamız gerekiyor böyle bir dürtü geldiğinde? Sıradan işte ilk olarak bunu yapmanız gerekiyor. Bunu yapamıyorsanız bunu yapacağız, bunu yapamıyorsanız bunu yapacağız diye sıralayacağım. Birinci olarak biz mücadeleyi kimle sürdürüyorsak, yani eşiniz, arkadaşınız, aile üyeniz, kimse bu mücadeleyi sürdürdüğünüz kişi, bu yaşadığınız yoğun yoksunluk ve tekrar oynama isteğini direkt olarak onunla paylaşacaksınız. Dürtünün bu on on beş dakika sürecek olan süreyi onunla sohbet ederek, kendi duygularınızı ona açarak, yani şu an neden oynamak istiyorum sorusuna cevap bularak belki, işte nereden oynamayı düşünüyorum, belki para bulmak için neler aklıma geldi gibi sorulara cevap vererek o kişiyle on on beş dakikalık bir sohbet gerçekleştirdiğinizde, mümkünse yüz yüze yapın bunu, mümkün değilse telefondan vesaire, aslında o dürtünün yoğun olduğu anda siz konuşarak e, duygularınızı açmış oluyorsunuz. Eğer bunu yapamıyorsunuz, yani e, çevrenizde bunu o anlık paylaşabileceğiniz kişi yok veya iletişim olarak onu kuramıyorsanız, bundan bir sonraki seçenek e, bulunduğunuz ortamda hızlı bir şekilde telefonu, bilgisayarı, sizi kumar veya işte riskli para işlemleri yapabileceğiniz cihazlardan uzak kalmanız gerekiyor. Bunları kapatarak veya işte farklı bir odada bulunarak bunlardan uzak kalın. Ardından hızlı bir şekilde e, bunu yapabiliyorsanız da yapamıyorsanız da e, duşa girebilirsiniz. Elinizi yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Belki işte manevi bir etkisi olacağını düşünüyorsanız abdest alabilirsiniz. Yani fiziksel olarak o an sizi rahatlatacak bir e, aktivite içerisinde olmanız gerekiyor ki bir duşta ortalama on on beş dakika sürdüğünü varsayarsak aslında yine dürtünün o yoğun pik haline geldiği anda sizi rahatlatacak olan bir unsur olarak karşımıza çık- çıkabilir. Ya bunu da mı yapamıyorsunuz? Hızlı bir şekilde yine bilgisayarı kapatıp açma vesaire bunları kenarda tutarak dışarı bir yürüyüş haline çıkmanız gerekiyor. Mümkünse yanınızda bir telefon bulundurmayın. Yani sizin kumar oynayabileceğinize dair bir unsur yanınızda bulunmasın ve yürüyün. Nereye yürüdüğünüz dahi o kadar önemli değil. Orada dışarıda diğer insanlarla etkileşim içerisinde olmanız sizi o sanal bağımlılığınızdan ve sanal dünyanızdan kopmanızı sağlayacak ve yine o dürtünün en üst seviye hale geldiği on beş yirmi dakikadan sizi uzak tutacaktır. Ya öyle bir yerde geldi ki bu dürtü, duş alamıyorum, sevdiğim ya da işte mücadele yürüttüğüm kişiye ulaşamıyorum, ya işte yürüyüşe çıkamıyorum. Burada da nefes egzersizi yapıyor olmanız hem zihninizdeki bazı otomatik düşüncelere karşı daha sağlıklı düşüncelere e, üretmenize sebep olabilir. Hem de o yoğun fiziksel e, yaşadığınız hissi daha aza indirebilecek bir şey olabilir. Ya bu nefes egzersizi birazcık e, dönem dönem benim de ya o kadar önemli bir şey mi diye biraz küçümsediğim bir şeydi ama gerçekten insan uyguladığında insanın zihnen ve bedenen çok rahatlatıp bir dinginlik haline getirebiliyor. Yine öfke problemlerine vesaire çok fazla kullanıyoruz. Şimdi bu nefes taktiğini e, videoda direkt olarak göstereceğim. E, bunun adı dört yedi sekiz, yani formülize edilmiş hali olarak bahsedebilirim. Önce dört saniye boyunca nefes alıyorsunuz. Sonra yedi saniye boyunca nefesinizi tutuyorsunuz. Sonra da sekiz saniye boyunca nefesinizi veriyorsunuz. Önce bunu deneyelim. dört saniye nefes alıyoruz. Aldığımız nefesi yedi saniye boyunca tutuyoruz. Ve sekiz saniye boyunca bu nefesi veriyoruz. Bu birçok farklı nefes egzersizi var. Bunların farklı farklı deneyebilirsiniz. Size en iyisi hangisi geliyorsa o an onu yaşadığınızda bunu seçebilirsiniz. Şimdi burada önemli olan birkaç şey de var. Aslında sizin dürtüyle mücadeleniz birazcık da kişiye özgü bir yanı olabilir. Yani siz o anda ne yapıyorsanız, mesela bazı, bazı örneklerden bahsedeceğim. Bazı kişiler sevdiklerinin fotoğrafını telefonun ya da işte ulaşabileceği bir cüzdanın içine falan koyuyor. Yoğun dürtü geldiğinde onları görerek motive olabiliyor. Ya da bir not yazıyor mesela zihin daha kendindeyken, dürtü geldiğinde bu notu oku diye o notu açabiliyor. Bu gibi kendinize özgü bazı şeyler bulabilirsiniz. Bunlar da e, sizin mücadeleniz için çok sağlıklı olacağını düşünüyorum. Şimdi e, bu süreç içerisinde, yani bu dürtü geldikten ve gittikten sonra hem bunu şeyde konuşacağız. E, düştükten sonra, yani tekrar kumar oynama durumu yaşandıysa eğer bundan sonra konuşacağız. Hem burada konuşacağız. beş M bir K e, taktiği olarak söyleyebiliriz. Burada yapmaya çalıştığımız şey şu. Ya ne yaptın dürtü sana geldiğinde? Nerede oldu bu dürtü gelme olayı? Ne zaman yaptın? Nasıl yaptın? Neden bu gerçekleşti sence? Ve son olarak kiminleyken bu dürtü geldi? Bu sorulara tek tek cevap verebilirsiniz. Mesela arkadaşlarımla otururken bu dürtü geldi.
Buradan bağlantı kurmamız gerekiyor. O ortamda konuşulan bir konu mu bu dürtüyü sağladı veya nerede, bir mekan mı spesifik olarak size bu dürtünün gelmesine sebep oldu? Bu gibi sorulara aslında cevap verebilirseniz size tekrar bu dürtünün gelmesi noktasında bir ketleme yapabilirsiniz. Aynı zamanda dürtü geldiğinde e, oluşturabileceğiniz bir çözüm yolunuz olabilir. Bununla beraber, bu çözümle beraber aslında her size dürtü geldiğinde bir kriz planınız olabilir. Bu kriz planının en başına dediğim gibi mücadele yürüttüğünüz kişiyle çok dürüst bir şekilde sürecinizi paylaşmak, dürtü anını paylaşmak olacak. Buradan sonrasında kendinize özel şekilde dizayn edebilirsiniz. Bunu yaparsanız bu dürtü anlarını özellikle mücadelenin başında çok iyi başınıza atmış olursunuz ve mücadeleniz çok daha sağlıklı ve çok daha başarılı bir şekilde geçer. Ben Psikolog Tayyar Türk. Dün, bugün ve yarın için beraberiz. Görüşmek üzere.